Tekrar merhaba arkadaşlar. Buradayım. Hazırlığınızı yapıyorum. En azından zamandan kazanalım. Geç de oldu, sizi de bekletmeyelim fazla. Evet, köy altı yerleşmelerinden sürekli ve geçici yerleşmelere bakıyorsunuz. Şu anda sürekli ve geçici yerleşmeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Önemli bir konu. Niyeyse çok seviyorlar. Yani bunu sormayı çok seviyorlar. Her sene bundan bir şeyler çıkarıyorlar. Ya ön lisansa geliyor ya lisansa geliyor. Muhakkak bir yerde bir şekilde bu konudan soru soruluyor. Bugün evet çok donuyor ya. Maalesef bugün çok donuyor. Bilmiyorum sebebini. İçeridekilerin interneti mi açık acaba bizimkilerin? Kapattırayım mı hepsini? Bunu alın, tamam, güzel. Fena not değil. Selam. Selam selam. Buyurun. Arkadaşlar, bir arkadaşlarımız toparlansın, gelsinler. Tekrar hemen, çünkü bağlanmaya çalışanlar var. Bunu size aktaracağım, anlatacağım. Harita üzerinde anlatacağım. Tanımlarını yapacağım. Tane tane, yavaş yavaş. Çünkü piyasadaki bu yanlış bilgilerden kurtulmamız lazım. Hatta fazlasını yazdığımı fark etmişsinizdir. Güzleyi, Cani'yi, onları da anlatacağım. Onları anlatırken, tam bunu söylerken aklıma güzel bir şey geldi. Bilin, genel kültür, ülkemiz, zararı yok. Hımış diye bir şey duydunuz mu? Hımış. Hımış. Şu ahşabın yanına hımış yazayım da. Hımış. Taş ve ahşabın karışımıyla yapılan evlere de rastlanır Karadeniz'de. Taş, ahşap karışık. Taş ve ahşap karışımı evler. Sırayla önce aşağıda 1,5 metrelik taş duvar vardır. Üstüne de ahşap ev yapılır. Buna hımış denir. Yani bunu da duymuş olun ya. Bu kadar, bu saate kadar bekliyorsunuz. Ne olur ne olmaz, zararı yok. Karadenizler zaten bilir. Onlar Serender'i falan da biliyor. Hatta şu köylerin, şu yaylanın yanına Serender yazayım. Serender. O da kültürümüzde var. Bulunsun, bilelim yani, bir zararı yok. Ama tabii o yerleşmeyle ilgili bir kavram değil. Şöyle ayrı tutalım onu. Serender'i.
Tamam, çok güzel. Başlıyorum anlatmaya. Gayet iyi. Çeviriyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Mezra. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da mezra, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da 9-10 ev ve ağıllardan oluşan ağıl, ahır. Ağıl ne, ahır ne? Bakın arkadaşlar. Ağıl, üstü açık, küçükbaş hayvancılığın yapıldığı, şöyle biraz yükselince gördüğünüz, koyunları gördüğünüz yere ağıl denir. Ahır üstü kapalı, genelde büyükbaş hayvanların konduğu yerdir. Ağıl üstü açık, küçükbaş hayvanların konduğu. Şimdi mezranın tanımını bir daha yapıyorum. 9-10 ev ve ağıllardan oluşan, tarım ve hayvancılığın da yapıldığı sürekli yerleşim birimleridir. Sürekli. Sürekli. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da. Şimdi bir soru soracağım. Tamam, bak bir daha yapıyorum tanımını. Biliyorum yazmaya çalışanlar var çünkü. 9-10 ev ve ağıllardan oluşan, tarım ve hayvancılığın da yapıldığı sürekli yerleşim birimleridir. Bizim için bölgesi de çok önemli. Soru geliyor. Arkadaşlar sorumuz geliyor. Dikkat. Hepsini anlatacağım hocam zaten. <laughs> Buraya yazacağım ama anlatmayacağım bak. Buraya yazacağım ama size anlatmayacağım. Olur mu? Birazdan hepsini duyacaksınız. Arkadaşlar, Doğu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'in münferit bölgelerinde 10-15 evden oluşan, tarım ve hayvancılığın yapıldığı köylerden küçük sürekli yerleşim birimlerine ne ad verilir? Bir daha sayayım mı? Doğu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Karadeniz'in münferit bölgelerinde 15 evden oluşan, 15 ev ve ağıllardan oluşan, tarım ve hayvancılığın yapıldığı, köylere bağlı ancak köylerden küçük sürekli yerleşim birimlerine ne ad verilir? Mezra. Cevap mezra. Şimdi, hocam ama siz İç Anadolu, Karadeniz... Önce bir anlaşalım. Bakayım kaç arkadaşımız kaldı. Allah kahretsin. Arabalarınızda, içindeki müzik sistemleri de bu kadar görgüsüz bir toplum olabilir ya. Arkadaşlar bakın. Bir saniye şu insanların. Birinci katta oturmanın zararı. Mezra denir, mezra. Mezra denir.
Arkadaşlar beşeri coğrafya işliyoruz. Bir defa anlaşalım. Bak haftaya tarıma başlayacağız. Bir önümüzdeki ders haftaya derken perşembe günü. Sonra maden işleyeceğiz. Her zaman fazlası söylediğimizin fazlası eksiği olabilir. %60-65 uygunluk gördünüz mü cevabı yapıştırın. Sen sürekli olarak ne duydun? Sürekli olarak ne duydun burada? Doğu Güneydoğu'da mezra duydun. Tarım hayvancılık. Fazladan İç Anadolu'da demiş. Cevabı değil. Ben 10-13 ev dedim. 10-12 evden oluşan. Onlar 12-15 ev demiş. 15-20 ev demiş mesela. Bu fark etmez. Yani demek istediğim fazlası olabilir. Beşeri coğrafya fizik. Bak Kaçkar Dağları buradadır. Bitti. 20 milyon yıldır burada. 20 milyon yıldır ama bunlar değişkendir. Bak mezra 20 yıl öncenin kitaplarında geçici olarak geçiyordu. Mezraya geçici diyordu. Zamanla elektrik gitti, yol gitti, su gitti. Adamlar orada kalmaya başladı. Orada baktılar bir de ilkokul yapmışlar böyle derme çatma, birleştirilmiş sınıf. O zaman biz geri dönmeyelim dediler. O yüzden mezra <clears throat> tanımı böyledir. Ben sizi şeye hazırlıyorum. Yani birebir bizim tanımımız maalesef lise ve orta öğretimdeki ezberci eğitimden hocalar ben yazır noktası eksik puan vermem, virgülü eksik puan vermem kültüründen geldiğimiz için bunda esnetmek bizim için zor oluyor. Çünkü biz böyle yaklaşık 12 yıl böyle eğitim aldık. Bir de kötü denk geldiyse üniversite orada da böyle eğitim aldık maalesef. Hocam 100 bekliyordum 0 aldım. Niye? Evet sen bu kelimeyi buraya yazmamışsın. Hocam aynı anlama. Yok hayır. Biz de böyle hocalarla karşılaştık. Ama ÖSYM böyle istemiyor. ÖSYM bakıyor kitaplara ne demiş? Doğu Güneydoğu Anadolu. Ya demiş ben biliyorum İç Anadolu'da da var. Akademik kitaplarda var. Doğu Güneydoğu İç Anadolu'da 10-15 evden oluşan. Anladık değil mi? Ha, tamam çok güzel. Hadi devam edelim. Kom. Sırada kom var. Kom. Doğu Güneydoğu Anadolu'da bir ev bir ağıldan oluşan, yalnızca hayvancılık amacıyla kurulmuş yerleşmelerdir. Bakın arkadaşlar hikayesini anlatayım komun size. Köylüler de ellerinde koyun var, çobana veriyorlar koyunları. Çoban da koyunları alıyor, otlatmaya gidiyor, köyden uzaklaşıyor. Haftalarca gidecek, otlatacak, dağlarda gezecek. Çobanın kalacağı derme çatma bir kulübe, bir de hayvanlar etrafa dağılmasın diye etrafı çitle çevrilmiş o ağıl dediğimiz yer. Bu kadar. Bütün hikaye bu. Bazen çoban tek başına yaşar, bazen çoban varsa ailesiyle yaşar. Bu. Nüfusları ne kadar az? Zaten en başta ne dedik?
Nüfusları azdır, konut sayıları ve yükseklikleri azdır, yatay gelişirler, tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık gibi faaliyetler uğraşırlar. Hepsi köye bağlıdır, İdari fonksiyonları yoktur. Bu çok önemli. En önemli cümleyi yazmamışım bak. İdari fonksiyonları, lütfen bunu not alın. Bu yerleşmelerin hiçbirinin yöneticisi yok. Nasıl yani hocam? Komün yöneticisi yok mu mezra? Hayır hayır. Mezra seçimi yapmıyoruz. Biz muhtarlık seçiyoruz. Köye muhtar seçiyoruz. Bunların hepsi köye bağlı. Ama köyden uzakta. Bir önce genel olarak ne olduklarını bilelim. Tamam. Çünkü bir kere öğreneceksiniz ve bir de hayat boyu unutulmayacak. Kom köye bağlı. Çoban alıyor köydeki koyunları, gidiyor otlatmaya, orada bir tane kulübede yaşıyor. Hep de orada kalmıyor. Sonra başka bir yere gidiyor, orada komuyor. Sonra oradan başka bir yere gidip orada komuyor. Kom kom böyle devam ediyor. Başkası geliyor. Bir başkası oba. Oba. Özellikle Akdeniz'de ama Karadeniz'de de var. Oba. Özellikle Akdeniz'de göçebe hayvancılık amacıyla kurulmuş çadır yerleşmeleridir. Yörükleri tanıyanlar bilir. Yörükler. Çok da kalmadı da bunlar nüfus olarak, biliyorsunuz zorunlu eğitim var artık vesaire, mecburen iniyorlar. Daha çok artık kültürel amaçla obaya çıkıyor ama var, hala var. Toroslar'da, Ege'nin Kaz Dağları'nda, Doğu Anadolu'da var oba. Ama özellikle Antalya Mersin civarında, Toroslar'da göçebe hayvancılık amaçlı kurulmuş çadır yerleşmeleridir. Bu kadar. Dam, ağıl. Dam, ağıl. Dam Anadolu'da çok şey için söylenir. Kimi evine dam der, kimi ahıra dam der. Ama damın orijinal tanımı şudur. Dikkat! Çıkış yeri Ege adaları olan ve Ege'de yaygın bir şekilde bulunan, bir iki ev ve ağıldan oluşan, küçük çaplı tarım faaliyetlerinin de yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Bir dakika hocam, bir daha sayın. Çıkış yeri Ege adaları olan, Gökçeada, Bozcaada ve Ege'de yaygın bulunan, bir ev bir ağıldan oluşan küçük çaplı tarım faaliyetlerinin de yapıldığı geçici yerleşmeler. Hocam bunun komdan ne farkı var? Bunda tarım var. Üstelik bu Ege'de. Üstelik bu yatay yaylacılık gibi bir şey. Nasıl yani yatay yaylacılık? Yani adamların köyde evi var. Köyde her şey var. İşte şimdi yaz geldi. Köyden böyle yatay olarak bir 15-20 kilometre uzaklaşırlar. Orada başka bir bostanları vardır, böyle bahçe. Evleri vardır. Bir de 3-5 tane koyun, tavuk, mavuk getirmişlerdir beraberlerinde. 4-5 ay kalır, köye geri dönerler. Buna dam. Peki damla ağıl? Damla ağılın farkını söyledik. Üstü açıksa ağıl, üstü kapalıysa genelde dam oluyor. Ama dam yanında ağıl da olabilir yani. Dam, bir tane dam oluyor, yanında da ağıl oluyor. Damın orijinal tanımı budur. Başka yerde ne derse desin. Dam budur arkadaşlar. Tamam. Çıkış yeri Ege adaları olan ve Ege'de yaygın bulunan.
Bir ev bir ağıldan oluşan küçük çaplı tarım faaliyetlerinde yapıldığı geçici yerleşmelerdir. Tamam. Yani ben bak kendime güveniyorum. Aksi halde zaten sorumluluğu ben üstleniyorum. Şimdi dikkat. Çok önemli bir yere geldik. Az kalıyor. Arkadaşlar Karadeniz'de kent merkezleri büyüyememiştir. Bakıyorsun Rize kent merkezi küçük. Trabzon kent merkezi küçük. Zonguldak, Kastamonu kent merkezi küçük. Ordu, Giresun kent merkezleri küçük. Niye Karadeniz'de kent merkezleri büyüyememiştir? Çünkü bir taraf dağ, bir taraf deniz. Nereye büyüyecek? Ordu ve Giresun'da yer olmadığı için denizin üstüne havalimanı yaptılar. Havalimanı şeye yaptılar. Karaya değil denizin üstüne. Çünkü yer yok. Ha, yer olmazsa bak ne olur. Hocam bu yüzden halihazırda Türkiye'de kırsal nüfusun en fazla olduğu bölge Karadeniz'dir. Ama bölge olarak soru sormuyorlar artık. İl, il bazlı falan soruyorlar. Kırsal nüfusu olarak. Oradan da işte Artvin, Rize dersiniz. Niye? Şehir merkezleri çok küçük. Köy sayısı en çok olan Afyon'du galiba. Evet ama <clears throat> kırsal nüfusun en fazla olduğu yerler Karadeniz'dir. Böyle deyince Karadeniz'de kırsal nüfus kentsel nüfustan fazla zannetmeyin ha. Bak. Türkiye'nin her ilinde şehir nüfusu daha fazladır. 81 ilde de şehir nüfusu daha fazladır. O bir kenarda dursun. Ben diyorum ki kırsal nüfus Türkiye'de en fazla Karadeniz'dedir. Türkçe yani. Şimdi hocam o zaman şehir büyüyemezse, dağa dayanırsa şehir, dağa doğru ne başlar? Köyler başlar. Köy de büyüyemez. Köy de bir yere kadar büyür. Köyde de yer kalmaz. <clears throat> Köyde yer kalmadı. Yeni evlenenlere nereye ev yapacaklar? Gençler büyüdü, evlenecek. Onlara ev lazım. Köyde de yer yok. Köyün biraz dışına <coughs> birkaç evden oluşan öyle dağınık dokulu, köyden kopuk bu yerleşmelere duruyorum, söylemiyorum bak. Bu sadece engebeden dolayı olmaz. Bir de sosyal anlaşmazlık yüzünden olur. Bundan 80 yıl önce iki kardeş anlaşamamış, kavga etmişler. Biri demiş ki ben daha bu köyde yaşamam, gidiyorum evimi yukarıda yapacağım demiş. Çıkmış köyün dışında evini yapmış. İşte bu köy dışında birkaç evden oluşan yerleşmelere divan denir. Divan. Türkiye'de divan kalmadı. Bir tek Kocaeli Kandıra'da vardı, o da gitti yani. Ama ben yine de tanımını yapayım. Karadeniz'de köylerden kopuk birkaç evden oluşan sürekli yerleşim birimlerine divan denir. Bunlar tarım, hayvancılık, ormancılıkla uğraşır. Çok güzel. Ya bu kavga 80 yıl önceydi. 80 yıl önce kardeşlerden biri yukarı gitti, evini yaptı. Çocukları oldu, onları evlendirdi, onlara da yan tarafa ev yaptı. Derken torunlar büyüdü, torunlar evlendi, onlara da ev yaptı. Bu divan gelişti, büyüdü, ne oldu?
Mahalle. Hangi mahalle bu? Yukarı mahalle. Aşağı mahalle neresi? Aşağı mahalle köyün ta kendisi. Yukarı mahalle, yukarı mahalleyle hep husumet var. 80 yıl önce kavga etmişler. Oysa akrabalar. İşte sosyal anlaşmazlık ya da engebe nedeniyle ortaya çıkan, divanların gelişmesiyle ortaya çıkmış. Köylerden kopuk ancak idari olarak köye bağlı olan tek ve sürekli yerleşim birimlerine mahalle denir. Bu Akdeniz'de de var. Arkadaşlar uzun sürdü. Tanımı tekrar izlersiniz, tanımı yakalarsınız. Ben bir daha söyleyeyim size. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde köylerden kopuk ancak idari olarak köye bağlı tek ve sürekli yerleşim birimlerine mahalle denir. Divanların gelişmesiyle. Kitaplar diyor ki mahalle gelişirse divan olur. Ben de diyorum ki hayır, divan gelişir mahalle olur. Ben de böyle iddia ediyorum. Bütün piyasaya inat. Kanıtlayabilirim zaten. Mahalle doğrusu budur. Bugün Türkiye'de hala mahalle var ama divan yok. Mahalleden de yukarı çıkarsan zaten artık yaylayla yüz yüzesin. Artık yaylaya gelmişsin demektir. Şimdi az kaldı. Sabredin. Geliyor arkadaşlar. Biliyorum çok yoruldunuz. Çok da geç oldu. Arkadaşlar bakın burası ova. Görüyor musunuz? Bakayım, görüyorsunuz. Ova. Burası da yayla. Eskiden yaylaya jiplerle mi gidiyorlardı? 4x4 jiple mi çıkıyorlardı bundan 60 yıl önce? 30-40 yıl önce. Yo, katır sırtında, at sırtında yürüyerek. İşte o uzun yolculukta bazen şartlar değişebilir. Birden yağmur, kar bastırabilir. Ova ile yayla arasındaki geçici yerleşim birimlerine güzle, baharlık, bahargah denir. Ova ile yayla arasındaki geçici yerleşim birimlerine güzle denir arkadaşlar. Yaylaya giderken bir hafta orada kalırlar, sonra yola devam ederler. İnerken de bir hafta güzlede kalırlar, sonra aşağı doğru devam ederler. Yaylalardan daha alçaktadır. Ova ile yayla arasındaki geçici yerleşim birimlerine güzle denir. Şimdi bu obalar çok eskiden beri şöyle bir hareket yaparlar. Kış bastırınca biraz aşağı inerler. Mesela şuradaki obalar eskiden kış soğuk bastırınca ya biz çok yüksekteyiz biraz da aşağı inelim der. Şuradaki bir dağa inerler. Buradaki dağın adı ne? Canik. O zaman ne diyoruz biz buna? Canik. Obaların daha aşağılarda kurulmuş yerlerine canik adı verilir. Obaların kış şartları nedeniyle daha aşağılara inmiş haline canik denir.
Tamam. Yani duymuş olun. Sona doğru geliyoruz. Ege'de balıkçılık amaçlı kurulmuş yerleşim birimlerine dalyan denir. Akarsu ağızlarında balıkçılık amaçlı kurulmuş yerleşim birimlerine dalyan denir. Son olarak bakarım ben bir çek yapacağım. Bir tane de soru soracağım. Unutmayın, size bir soru soracaktım. Sorumu sorup bitireceğim. Şimdi bir şey daha anlatayım. Bakın. Ya İstanbul'da yaşayan arkadaşlar, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da yaşayan arkadaşlar, her gün size et lazım mı, süt lazım mı? Lazım. Her gün et, süt İstanbul'a Kars'tan mı gelecek? Yok, olmaz. Etraftan gelmesi lazım. Bu tarz ürünler yakından gelir. Pazara yakın olur. O zaman Türkiye'de en çok çiftlik büyük şehirlere yakın kurulmuştur. Çiftlikler tüketim alanlarına, pazara yakın kurulmuşlardır. Çiftlikler Ege'de, İç Anadolu'da, Marmara'da üretim, tarımsal ve hayvancılık üretim yapan çiftliklerimiz. Çiftlikler pazara yakın kurulur. Şimdi bakıyorum, kontrol edeyim. Çiftlik, divan, mahalle, mezra, güzde, canik, dalyan, yayla, serender ne serender, Karadenizler anlatır size. Evin yanında böyle zahirelik yapıyorlar, ambar. Zahire, ambar. Zahirenin olduğunu bilmiyor bazı arkadaşlarımız. Zahirelik, ambar, kiler, kiler modern adıyla. Evin yanında yerden yüksekte yapılır. Böyle haşereler bulaşmasın diye Karadeniz'de. Ona serender denir. <clears throat> Çok önemli değil yani, aklıma geldi söyledim. Evet, sorunuz var mı? Yoksa ben bir soru sorup konuyu bitireceğim. Yorum yapmayı açtım. Biliyorum. Biliyorum, sosyal bilgilerdeki konuyu biliyorum. Ben de sürekli aldım mezrayı. <clears throat> Ben de sürekli aldım mezrayı zaten. Ama sosyal bilgilerde farklı mı oldu bilmiyorum. Ama mezra süreklidir artık. Mezraya atanan sınıf öğretmenleri var. Sorun. Nereye atandın deyin, mezraya atandım diyecek. Arada elektrik gidiyor işte, bir şey yok falan. Korkmayın ben iyiyim falan. Alıştım buralara diyecek. Sorumu soruyorum ve ben ayrılıyorum aranızdan. Bir haritayı bu soru için feda edeceğim. Lütfen dikkat. Nasıl yapalım? Şöyle soralım. Evet. Cevabı hemen vermeyebilirsiniz. İsterseniz yorumu kapatayım. Yorumu kapatabilirim ama versin ya, bilen versin cevabı.
Çok sıcak arkadaşlar. Aslında zamanımız olsa buradan size çok güzel bir kurgu çıkarırdım ama şu an sizi daha fazla yormak istemiyorum. Bakayım. Arkadaşlar haritada karstik araziler mi gösterilmiş, volkanik araziler mi, platolar mı, volkanik dağlar mı gösterilmiş, yoksa haritada yağışlı yerler mi, az yağışlı yerler mi gösterilmiş? Haritada Türkiye'de endemik bitki türlerinin olduğu yerler mi gösterilmiş? Kahverengi orman toprakları mı, çernezyum mu, kırmızı mı, yoksa kızılçam yayılış alanları mı? Ne isterseniz sorabilirim. 48 tane şık oluşturabilirim size. Ama ben soruyorum. Bu haritadan dağılışı, hangi coğrafi unsurun dağılışı gösterilmiştir? Hangi coğrafi unsurun dağılışı gösterilmiştir? Aşağı, soru geldi. Bu haritada hangi coğrafi unsurun dağılışı gösterilmiştir? Masifler mi? Hayır. Ovalar mı? Yok canım, ovalar olsa şöyle bir dizi olurdu burada. Deltalar falan olurdu. Hepsi yok deltaların. Evet arkadaşlar, cevap geldi. Ben de açıklıyorum. Bu haritada Türkiye'deki büyükşehir belediyeleri gösterilmiştir. Trabzon, Ordu, Samsun, Sakarya, Kocaeli, İstanbul, Tekirdağ, Bursa, Balıkesir, İzmir, Manisa, Aydın, Denizli, Muğla, Antalya, Mersin, Adana, Kahramanmaraş, Hatay. Dikkat, Kahramanmaraş ve Hatay büyükşehirdir. Soruyorum, Mardin mi büyükşehir, Edirne mi? Edirne diyor. Hayır, Edirne büyükşehir değil. Mardin büyükşehir. Antep, Urfa, Mardin, Diyarbakır. Malatya, Erzurum, Van. İç Anadolu'dan bana 4 tane şehir sayın desem zaten herkes Eskişehir. Biraz Eskişehir'in yeri yamulmuş olsun. Eskişehir, Ankara, Konya, Kayseri der.
Arkadaşlar evet, buradan daha sonra eksikleri tamamlarım. Bütün bunlar büyükşehir. Unutmayın, Mardin, Hatay, Kahramanmaraş yanıltıyor. Bunlar büyükşehir. Hatay büyükşehir, Kahramanmaraş büyükşehir, Mardin büyükşehir. En son Ordu büyükşehir oldu, doğru. Ordu, Kayseri de büyükşehir, doğru. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Kapatayım artık, bitirelim. Tekrar izlersiniz. Eksikleri ben tamamlarım. Türkiye'nin büyükşehir belediyelerini soru olarak sormak istedim size. Çünkü bu aralar çok gündemdeydi. Hani büyük şehirlerde sokağa çıkma yasağı falan filan. Yani her gün televizyonlarda geçiyor zaten. Bilmenizde fayda var. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.